Merhaba arkadaşlar. Mysterious Crime File sayfasına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Gamze Gündoğdu. Gamze Gündoğdu dört Temmuz iki bin dört tarihinde e, evlerinin önünden, hatta babasının erkek kardeşinin evinin önünden kaçırıldığı iddiasıyla on iki Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katıldı. on dokuz yıl önce iki buçuk yaşındaki Gamze Gündoğdu'nun annesi Yasemin Gündoğdu, babası ise Ömer Gündoğdu. Ailenin en büyük şüphelisi Elti Gülbani Gündoğdu'nun eski sevgilisi Mecit Yıldırım. Oyun oynarken Ordu Gölköy Karahasan köyünden kaçırıldığı iddia ediliyor. Önce bir kuzeniyle Çilem Gündoğdu adlı kuzeniyle birlikte kaçırılıyor. Çilem o zaman iki yaşında, Gamze ise iki buçuk yaşında. Daha sonra Çilem Gündoğdu bırakılıyor ama Gamze maalesef alınıyor. Anne Yasemin ile Elti Gülbani komşuya o sabah tatlı yapmaya gidiyorlar. Haber gelince de kapının önünden daha evin içerisine girmeden geri dönmek zorunda kalıyorlar. Çünkü gelen haber Gamze Gündoğdu'nun kaybolduğuyla ilgili. Bununla ilgili arama çalışmaları yapılıyor, gazetelere haberler giriliyor, Gamze Gündoğdu kayboldu, gören bilen var mı şeklinde. Arama çalışmalarında köpekle ilgili yapılan arama çalışmalarında koku bir yere kadar takip ediliyor. Ancak daha sonra kokunun izini köpekler maalesef kaybediyorlar. Ancak Gamze Gündoğdu'nun bir tek ayakkabısı bulunuyor. Baba Ömer ile kasap, kasapta çalışan Mecit Yıldırım, Gamze kaybolmadan önce Gülbani yüzünden tartıştıklarını iddia ediyorlar. Bir iddia üç gün önce, bir iddia ise on beş gün önce kavga ettikleriyle ilgili. Mecit Yıldırım'ın patronu da akrabası. Onun bir oğlu var. Halil İbrahim Yıldırım. Onun kaçırdığını iddia eden ise o köyden Anıl Öztürk adlı bir çocuk varmış. O zamanlar sekiz yaşında imiş. İddialara göre Mecit Elti'ye, Elti Gülbani'ye demiş ki sana öyle bir acı yaşatacağım ki unutamayacaksın. Ama Mecit Yıldırım bu iddiaları reddediyor. Ömer Gündoğdu toplam on kardeş. Muharrem Gündoğdu ile Gülbani Gündoğdu'nun ise üç kızları, bir erkek, toplam dört çocukları bulunuyor. Mecit ile Muharrem arkadaş olmuşlar. Ee, bu arada Mecit'in e, evi bastığı söyleniyor ayrılmamak için ama Mecit bu iddiaları yalanlıyor. Diyor ki beni o gün oraya sen çağırdın. Gülbani de diyor ki hayır, sen ayrılmamak için yaptın. Mecit bu arada herkesi arayıp diyormuş ki ben Gülbani'yi alacağım, onunla evleneceğim şeklinde iddialarda bulunuyor Gündoğdu ailesi. Mecit Yıldırım Ömer Gündoğdu diyor ki Gülbani'nin ablası biliyor, Havva Gündoğdu. Gel istersen arayalım, o da söylesin sana. Ankesörlü telefondan arıyorlar. E, Mecit hatta ahizeyi Ömer'in kulağına da tutuyor. Havva Gündoğdu iddialara göre diyor ki siz ne güzel konuşup görüşüyordunuz. Niye meydana verdiniz? Gizli saklı konuşuyordunuz işte gibi bir konuşmada aralarında geçiyor. Bu konuşmadan sonra da dört gün sonra, pardon üç gün sonra, bazı iddialara göre de dediğim gibi on beş gün sonra Gamze Gündoğdu'nun kaybolduğu iddia ediliyor. Bu sırada tatlı yapmak, e, yapmaya gittikleri komşu Müge Anlı'ya bağlanıyor ve diyor ki hani ben demedim illa ki tatlı yapalım diye. Hani daha önceden evet Gülbani'ye demiştim. Gülbani benim çocukluk arkadaşım. Ben ona daha önce demiştim ama ne saat vermiştim ne de gün vermiştim. Onlar bir anda geldi. Ben eltisiyle hiç tanışmadım, selamlaşmadığım biriydi ama eltisi olduğunu biliyordum Yasemin'in. Onunla birlikte geldi. Ama daha içeri giremeden onlara telefon geldi ve gittiler diye açıklamalarda bulundu. Gülbani de dedi ki ben ona demiştim ben bu tatlıyı yapmayı bilmiyorum. Ee, Yasemin biliyor, o yüzden onunla geleceğim şeklinde iddiasını sürdürdü. Bu arada altı kardeş bir apartmanda yaşıyorlarmış Gündoğdu ailesi. Bunlardan ikisi bekarmış.
İlk yayında Müge Anlı ile Tatlı Sert programının ilk yayında Gülbani Yasemin'e sinirlenip dedi ki ben de senin dedikodularını söyleyeyim mi? Benim ağzımı açtırma Yasemin dedi. Daha sonra lafı toparladı ve dedi ki ya ben köydeki dedikodulardan bahsettim, sinirlendim de öyle dedim. Yoksa öyle bir şey yok yok Müge Hanım şeklinde iddialarını sürdürdü. Gamze Gündoğdu, kayın e, Gülbani ve Yasemin'in kaynı olan Eyüp Gündoğdu'nun evinin yanında oynarken kaçırıldıklarını iddia ediyor aile. Orada ormanlık bir alan var. Hatta arama kurtarma köpekleri de orada Gamze Gündoğdu'nun tek bir ayakkabısını bulmuşlardı. Orada çilekler varmış. İddialara göre orada çilek toplayıp oynuyorlarmış. Ama anne demişti ki aslında bizim evin önünde oynuyordu. Bence onu e, Çilem'le Gamze'yi birileri oraya götürdü. Tek başlarına gidemezler. Gidebilirler mi, gidemezler mi? Orasını ben de tam olarak bilemiyorum maalesef. Sonra Müge Anlı'ya bir kişi aradı. İsmini vermek istemeyen bir iste, izleyici. Dedi ki Yasemin'in el Nazmi'nin yani baba Ömer Gündoğdu'nun kardeşi Nazmi Gündoğdu'nun ilişkisi olduğunu söyledi. Hatta iddialara göre TikTok'ta farklı hesaplardan birbirlerini takip ediyorlarmış. Nazmi e, Gündoğdu ile Yasemin Gündoğdu. Zaten araştırmalarıma göre Instagram'da da birbirlerini takip ediyorlar zaten. Nazmi de o zamanlar evliymiş. Zaten dediğim gibi Çilem Gündoğdu adında bir kız çocuğu da varmış. Kaçırılan çocuklardan birisi. Neyse ki onu bırakmışlar. İddialara göre Mecit demiş ki evlenelim. Gülben de demiş ki hayır olmaz, sende dört çocuk var, bende dört çocuk var, olmaz bu iş demiş. Mecit de diyor ki ben öyle bir şey söylemedim. Gülben de hayır söyledin diyor. Yalan söyleme şeklinde tartışmalar maalesef programda da sürüyor. Mecit'in çevresi o, e, geniş olduğu için korktuklarını söylüyor halde. O yüzden hesap soramadık ama biz aslında hep ondan şüpheleniyorduk şeklinde iddiaları da var. Bu arada iki çocuk koyunlarını otlatar, otlatırken e, çocukların kaçırıldığını gördüklerini iddia ediyorlar. Hatta bir çocuk, bu çocuğun adı da Anıl Öztürk. O zamanlar sekiz yaşındaymış. Diyor ki biz hayvan otlatıyorduk. İki siyah elbiseli, sakallı, keçi sakallı, kırmızı bir araba vardı. Çuvala koydular çocuğu. Sonra sarı saçlı bir bebekti. Sonra da bagaja koydular, götürdüler şeklinde iddialarda bulunmuş. Baba Ömer Gündoğdu'nun iddiası ve anne Yasemin Gündoğdu iddiası bu şekilde. Hatta Ömer, baba Ömer Gündoğdu diyor ki, e, ben Anıl'ı aldım götürdüm kasabın önüne. Dedi ki Halil İbrahim'i göstererek buydu. Bebeği kaçıran buydu, sarı saçlı bebeği dedi. Ama e, Halil İbrahim Yıldırım da Mecit Yıldırım'ın yeğeni aslında. Bu arada Gülbani e, iki telefonu varmış ama telefon faturasının bir tanesini ödeyemediği için hapis yatmış on beş gün. Ancak sonradan ev almış. Mecit de diyor ki bu evi nasıl satın aldın? Sen telefon faturanı bile ödeyemiyordun diyor. O da diyor ki işte benim kocam kazanıyor, çocuklarım kazanıyordu, ben ev aldım ama kaç sene sonra aldım. O da diyor ki hayır, o olaydan sonra aldım. Gülbani de diyor ki hayır, beş altı yıl sonra aldım şeklinde tartışmalar da sürüyor. Mecit Yıldırım diyor ki karı koca hayatı yaşadık biz. Böyleydi bu. beş yıl yaşadık diyor. Bu arada Ömer Gündoğdu'nun babası Mustafa Gündoğdu düğünlerde zurna çalarmış. Bir gün Mecit Yıldırım'ın köyüne, düğüne zurna çalmaya gitmiş. Orada Zahide adlı bir bayan demiş ki siz çok geç kaldınız. Burada sarı saçlı bir bebek vardı. Üç gün kaldı, sonra gitti diye iddialar da söylendi programda. Bu arada Gülbani ile Mecit nasıl tanışmış? Gülbani, Mecit'in çalıştığı kas-, e, kasabın önünde mısır satıyormuş. İşte ona tarttırıyormuş, tartısı olmadığı için vesaire. Gide gele gide gele konuşmaya başlamışlar, muhabbete başlamışlar. Daha da sonra aralarındaki ilişki başlamış. Bu arada Müge Anlı da şöyle bir şey dedi. Gülbani için sen kavga ediyorsun Ömer. Ama senin çocuğun kaybolunca adamdan neden hesap sormadın? Ben seni şiddete asla teşvik etmiyorum. Ama insan çocuğu söz konusu olunca bazı şeylere de dayanamaz. Sen nasıl sesini çıkartmadın? Ömer Yıl-, e, Ömer Gündoğdu da dedi ki yok işte korkuyordum da vesaire de jandarma böyle demişti de başın belaya girmesin, karını çocuklarını düşün dedi şeklinde ifadelerde bulundu. Tabii bu sırada Mecit Yıldırım'ın kızı aradı Müge Anlı'yı. İşte diyor ki ben o zamanlar hani liseye gidiyordum. Her şeyin farkındayım. Şu anda otuz beş yaşındayım. Her şeyin farkındayım, her şeyi biliyorum dedi. Ee, Mecit Yıldırım'la Gülbani aralarında konuşmuşlar. İşte biz nasıl birlikte olabiliriz?
İşte o yüzden eşlerini arkadaş yapmışlar. Biz birbirlerimize gidiyorduk, geliyorduk. Hatta biz onlarda yatıya gidiyorduk şeklinde ifadelerde bulundu. Hatta Gülbani'nin kızı bir sene Mecit Yıldırımlar'da kalmış. Kızıyla, Mecit Yıldırım'ın kızıyla Gülbani'nin kızı aynı liseye, aynı sınıfa gitmişler. Hatta aynı sırada oturmuşlar. Mecit Yıldırım da diyor ki bana güvenmiyordun. Nasıl bana bir sene kızını emanet ettin? Gülbani de diyor ki yok işte ben sana değil ben asıl senin karına güvendim gibisinden lafları biraz çevirmeye çalıştı. Kızı aynı zamanda biz çok zor zamanlar yaşadık. Annem ilişkiyi öğrendi. Görmeyeceksin, gitmeyeceksin ona demiş. Ama Gülbani çağırınca babam arabasıyla gidiyordu dedi. Ee, daha sonra Gülbani aramış. Mecit'i çağırdığını iddia ediyor kızı. Sonra Gülbani kapıyı açmamış. Mecit Yıldırım'da bir şey olduğunu sanıp ben kapıyı yumrukladım. İşte şey yaptım, kapıyı çaldım. Ses yoktu. Beni çağırmıştı gece üçte diyor. Gülbani de diyor hayır ben seni çağırmadım. Hayır çağırdın şeklinde tartışmalar büyüdü. Daha sonra Gülbani de hemen kaynı Eyüp Gündoğdu'yu arıyor. Eyüp Gündoğdu da hani bir andaki heyecanla tüfeğine sarılıp e, onunla Mecit Yıldırım'ın arabasına vuruyor. Çünkü kimseyi de göremediğini iddia ediyor. Araba, e, saçmalar da arabasına denk geliyor. İşte Gülben diyor ki gece üçte ne arıyordu burada? Kızı da diyor ki sen çağırmasaydın gelmezdi babam şeklinde ifadelerde bulundu. Gülbani'nin bu arada e, Ordu merkezde bir ev aldığı, o telefon faturasını ödeyemediği ama Ordu merkezde bir ev aldığı, yüz seksen metrekare bir ev aldığı da söylendi. Bu arada Gülbani Mecit için demiş ki Yasemin'e iddialara göre benim eşimin asker arkadaşı şeklinde tanıştırdığını iddia ettiler. Bu arada Muharrem Gündoğdu ve Ömer Gündoğdu şehir dışında çalışıyorlarmış. Kendi de, de, deyimleriyle de gurbette çalışıyorduk biz. Yanlarında çok fazla olamıyorduk şeklinde söylediler. Mecit bir sonraki yayında dedi ki sizin Cafer amcanız vardı, sanırım adı Gündoğdu'ydu, bilmiyorum soyadını, üfürükçü olan diyor. Gülbani ile Cafer diyor bu çocuğu birlikte sattılar diyor. O yüzden de kendine ev aldı diyor. Gülbani tabii buna karşı çıktı. Hayır dedi, öyle bir şey yok dedi, ne saçmalıyorsun, ne üfürükçüsü şeklinde bir sürü iddialarda bulundu.
Daha sonra Gülbani ile Mecit Yıldırım Samsun'a gitmişler. Gülbani diyor ki işte ben beni tehditle yanın, yanında getirttirdi işte. Yani Mecit'i ben de geleceğim diye tehdit etmiş. Gülbani de hayır diyememiş. Mecit Yıldırım'a göre de Gülbani beni istedi. Hani tehdit edilebilecek bir kadın değil. Hani beni bırakın, benim gibi on kişi korkutsa bile Gülbani o tehdide göz yummaz şeklinde iddialarda da bulundu. Neyse Gülbani'nin e, çocuğunun gözünde problem varmış. Samsun'daki doktora götüreceklermiş. Samsun'a gitmişler. Önce Gülbani'nin Çarşamba'daki küçük kız kardeşinin evine gitmişler. Burada o küçük kız kardeşinin kaynanası ve kayınpederi de varmış. Ve Mecit Yıldırım'ı soru yağmuruna tutmuşlar. Sen kimsin, ne alaka vesaire gibisinden. Gülbani de demiş ki Mecit benim halamın oğlu. Yani kuzenim. Ama çocuk gördü bizi diyor Mecit Yıldırım. O yüzden de diyor oradan gitmek zorunda kaldık diyor. Tabii bunun dışında da diyor ki ben Gülbani'nin evinin önüne park ediyordum. Paşalar gibi beni evine alıyordu. Hani ne tehdidi ne şeyi diyor. Ne kardeşleri ne kayınları diyor. Hiç kimse de bir şey demiyordu diyor. Ben kaçırsaydım senin kızını kaçırırdım. Tehdit olsaydı diyor. Zaten bir sene bizdeydi diyor. Ben okuttum onu diyor. Bir diğer iddiası da Gülbani ile Yasemin görüşmüyordu diyor. Bir de e, yeğeninin kaçırdığı iddialarına da diyor ki Halil İbrahim o zamanlar on beş on altı yaşındaydı. Öyle bir kapasitesi yok. O benim yeğenimin çocuğu şeklinde iddialarını sürdürdü. Bu arada Gülbani ile Mecit bir gece nezarette kalmışlar. İşte Gülbani bu telefon faturası yüzünden, Mecit de bu olay yüzünden. O gün demiş ki işte Gülbani Mecit'e bu çocuğu çıkart, bir hafta sonra sana geleceğim demiş. O da çocukla benim alakam yok gibisinden söylemlerde bulunmuş. Mecit Yıldırım'ın başka bir iddiası ise Yasemin'in dostu varmış evlenmeden önce. Evlendikten sonra da devam etmiş dostluğu. Bana Gülbani söyledi gibi iddialarda bulundu. Daha sonra Müge Anlı dedi ki bu çocuk kime benziyor? Sapsarı dedi. Aslında imalı bir soruydu. Anne Yasemin de dedi ki teyzelerine benziyor. Ben de teyzelerinden bir tanesini gördüm resmini. Gerçekten de sarışın bir kız olabilir tabii ki.
İddialar arasında Mecit'in kaçırdığı, Üfürükçü Cafer'le Gülbani'nin çocuğu kaçırıp sattığı, Yasemin'in sevgilisinin çocuğun babası olduğunu düşündüğü için çocuğu aldığı ve son olarak ise Ömer bebeğin başkası olduğunu düşündüğü için çocuğu verdiği iddialar arasında Müge Anlı'da. Bana göre birkaç iddia daha var. Bunları da e, aslında ekranda da gördüğünüz şüpheliler listemde de yazdım. Ama bunları yine sesli olarak belirteceğim. Gülbani her şeye Mecit'e beni tehdit ettin diyor. Mecit buna hayır diyor, belalar okuyor. Hani böyle tartışmalar sürekli sürdü programda maalesef. Daha sonra bu Samsun'a gittiklerinde önce küçük kız kardeşine gitmişlerdi ya. Daha sonra da e, Gülbani'nin ablası Havva'ya gitmişler. Hani bu ilişkiyi bilen Ömer'in e, kulağına aziye tuttuğu zaman bu Havva'nın söylediği hani siz ne güzel ilişki yaşıyordunuz diyen kişi. Sonra Mecit diyor ki biz e, Havva Gündoğdu'nun evine gittik. Onun kocası da biraz saf. Vur kafasına al ekmeği. Öyle bir insan. Hiçbir şey sesini çıkarmaz. Hatta bir çocuğu da vardı Barış. O bizi gördü. Hatta Havva'ya da söylemiş anne böyle böyle diye. Havva da susturmuş çocuğu şeklinde iddialarını da sürdürdü. Bu arada Gülbani Gamze Gündoğdu için başlarda et parçası dedi. Gerçekten benim kanım dondu. Hiçbir çocuk, hatta bebek için, hatta bir insan için et parçası lafını asla ama asla kabul edemiyorum. Bunu da söylemek istedim. Bu arada Üfürükçü Cafer dedikleri kişi vefat etmiş. Maalesef söz hakkını kullanamayacak. Allah rahmet eylesin. Bu arada Gülbani'nin bir iddiası ise biz çocuğun kaybolması ile ilgili savcılığa dilekçemizi vermiştik. Halil İbrahim'in kaçırdığı ile ilgili. Ama savcılıktan dilekçemizi çaldırdı Mecit Yıldırım. Abisi polis memuru şeklinde iddialarını sürdürdü. Bu arada bu olayın maalesef zaman aşımına dört ay gibi bir süre var. Umarım ufacık da olsa bir ipucu bulunur ve zaman aşımına uğramadan bu olay çözümlenir. Daha sonra Gülbani'nin kızı Pınar bağlandı. Dedi ki Mecit bir çocuğunu abisine verdi. Aynı anda Nebahat Yıldırım nasıl iki çocuk doğurdu, aynı yaştalar gibi iddialarda bulundu. Mecit de dedi ki benim e, abimle yengemin, hatta yengemin çocuğu olmuyordu. Ben de onlara çocuk, biz onlar için çocuk yaptık. Onlara da verdik. O da bir kız çocuğuydu.
İsterseniz D N A testi yapalım. Daha sonra Nebahat Yıldırım da bağlandı. Dedi ki ben daha sonra işte o çocuğu verince birazcık üzüldüm. Sonra biz de bir çocuk yaptık. O da kız çocuğu. Hatta evlendi çocuğumuz dedi. D N A testi de yapabilirsiniz. Onlar bizim çocuklarımız şeklinde iddialarını sürdürdüler. Bu arada bir köpek olayı var. Bu köpek olayı nedir derseniz, e, Gülbanilerin, Gündoğdu ailesinin köpekleri varmış. Biraz hırçınmış, çok fazla avlıyormuş. Hani Mecit, Gülbani'nin iddiasına göre Mecit eve daha rahat girip gelmek için köpeği satın almış. Mecit'in iddiasına göre de demiş ki Gülbani, sen daha rahat girip çıkmak için bu köpeği bizden satın al kayınlarımdan. İkisi de birbirlerine attı bu iddiayı. Hangisi doğru onu da bilemiyoruz maalesef. İkisi de olabilir. İkisi de çok akla yatkın iddialar. Ee, bu arada telefonla Tülay adlı bir hanım bağlandı. Dedi ki Mecit Gamze'yi Sakarya'ya para karşılığı satmış. Tülay Hanım'ın annesi eniştesinden duymuş gibi bir iddiada bulundu. Bunu herkes, Mecit Yıldırım ve ailesi reddetti. Bu arada Mecit Yıldırım eskiden sanırım on sekiz yaşında gibi ya da on sekiz yirmi yaşındayken Yeter adında on beş yaşında bir kız kaçırmış. İki kişiyle birlikte. Bu yüzden de kız reşit olmadığı için tabii ki cezaevine girmiş, yirmi bir gün kalmış. Ben onu kendime hanım etmeye götürmüştüm diye de açıklamalarda, kan dondurucu açıklamalarda bulundu. Bu arada bir komşu çocuğu var ailenin bahsettiği. Cavit Şentürk'tü sanırım. Bu çocuk komşularına tıraşa gidiyormuş. İlk başta Yasemin Gündoğdu'yu görmüş. İşte abla Ömer abi nerede, ne yapıyor? O da uyuyor vesaire gibisinden konuşmuş. Sonra çocuk o komşuların evine tıraşa gitmiş. Daha sonra da, e, Ömer Bey dışarı çıkarken Cavit'le Cavit'i görmüş başka bir, yani saatler sonra. Demiş abi ne yapıyorsun falan. Orada arabayı falan inceliyorlarmış. Ee, Ömer Gündoğdu'nun. Onunla ilgili konuşmuşlar falan. Bu şekilde iki kere gördüm diyor. Hatta jandarma çocuk kaybolduktan sonra hani bu köye giren çıkan farklı biri oldu mu vesaire gibisinden olduğunda Ömer Bey diyor ki işte ben o an Cavit'i söyledim. O anda yüzü kızarıp bozardı. Çelişkili ifadeler verdi. Çok heyecanlandı gibi ifadelerde de bulundu. Bunu da bilemiyoruz. Cavit Bey de Almanya'da yaşıyormuş. Ee, onunla ilgili bilgilere de ulaştık. Ama söz hakkını, cevap hakkını daha kullanmadı.
Bu arada Anıl Öztürk adlı e, kişi bağlandı. Bu Anıl Öztürk de koyun otlatan çocuklardan küçük olanı. Diğeri de abisi zaten. Müge Anlı ekibi ona ulaştı. Dedi ki yok hatırlamıyorum, kaza geçirdim ben iki bin on sekiz yılında, gerçekten de büyük bir kaza geçirmiş. İşte ben hatırlamıyorum, bilmiyorum, belki görmüşümdür, belki görmemişimdir. Piknik yapmaya geliyorlar buraya. Yazın geliyorlar, kışın gidiyorlar. Cenazeleri olan gömmeye geliyor gidiyor. Görmüş de olabilirim, görmemiş de olabilirim ama bir araba vardı gibi değişik değişik ifadeler kullandı. Biraz garip geldi. Acaba bu çocuk gerçekten korkutuldu mu şeklinde düşünceler oluştu bende. Bu arada e, yayında Yasemin Hanım Nazmi ile ilişkisi iddialarını reddetti. Yani Ömer Gündoğdu'nun kardeşiyle olan ilişkisi iddialarını kesinlikle reddetti. Müge Anlı da dedi ki Nazmi ile ilişkin köyde bayağı biliniyormuş, hatta kaçırılmadan önceymiş dedi. Buna rağmen reddetmeye devam etti. Bununla ilgili başka yerlerde de iddialar var ama Yasemin Hanım bununla ilgili kesinlikle konuşmak istemediğini biz anladık. Herhalde bu konunun konuşulmasını istemiyor. Bu yüzden de reddediyor diye düşünüyorum. Bir yeni bağlanan izleyici de dedi ki konuşulan Gülbani ile Mecit bu bebeği kaçırıp sattı. Gülbani parayı aldı, Mecit kaçırdı. Gülbani parayı Mecit'e vermediği için küstüler. Hatta Müge Anlı da dedi ki ben küsmelerinin sebeplerini kafamda oturtamıyordum. Çok mantıksız geliyordu. Bu gerçekten mantıklı dedi. Burada da hani bu iddianın güçlenmiş olduğu da belli oldu. Tabii bu yayının sonunda tam yayın kapanırken Ömer, baba Ömer Gündoğdu bir isim patlattı. Dedi ki Vedat Yiğit. Kim bu Vedat Yiğit dedik. Allah Allah dedik. <laughs> Bu Vedat Yiğit'in şöyle, yani bununla ilgili şöyle bir iddiası var. Benim zamanında işte ben jandarmayla vesaireyle ilgiliyim. İşte bu kişi işte beni korkutuyordu, para istiyordu vesaire. Ben bunu öğrenince onunla bir daha konuşmadım, etmedim şeklinde bir iddia ortaya attı. Bu Vedat Yiğit de e, sosyal medyadan gördüğüm resimler üzerine kendini gazi olarak tanıtıyor. Gerçek mi değil mi tabii ki bilmiyoruz. Bu bir iddiadır. Bu şekilde de bir iddia var.
Bu iki çocuk mu şüpheli? O zaman yaşları küçükmüş ama yani bir sürü Amerika'da olsun, Türkiye'de olsun bir sürü haberler okuduk. Artık kime neye güveneceğimizi bilmiyoruz. Yoksa bu tıraşa giden çocuk Cavit mi? Bu Vedat'la ilgili birisi mi? Mecit Yıldırım'ın akrabalarından birisi mi? Halil İbrahim mi? Anne Yasemin mi? Baba Ömer mi? Gülbani mi? Bu konular umarım aydınlığa kavuşur. Birçok şüpheli var. Belki bunlardan tamamen bambaşka birisi. Umarım bir an önce ipuçları bulunur. Savcılık konuya el atar. Emniyetimiz, jandarmamız bu konuya el atar ve en yakın zamanda çözülür. Yeni gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Yayınımı, hatta videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, esen kalın.